Emin, Emin.
Efendim efendim, ne oluyor, ne oluyor? Ne oldu? Dur lan. Ne oldu?
Bombardino saldırıyor.
Bombardino mu saldırıyor?
Evet.
Hani? Nerede? Allah, adamın pancarını ezdik. Hani nerede Bombardiro?
Koy.
Şimdi değil de. Saldıracak mı birazdan?
Evet. Ben şu domatesleri Niye?
Toplama onları. Ya onlar köylülerin, bak kızarlar bize, atarlar köyden.
Tamam.
Hemen bir
Ben de köylülere atarım.
Hemen bir şey bulmalıyız.
Tamam.
Aa, ben yaratıcılıktayım. Eşyam açık.
Ben de öyleyim.
Arkadaşlar bu arada videoya başlayamadık. Eylül dedi ki Bombardiro saldırıyor dedi. Bu Eylül'ün evi, bura benim evim.
Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda Gayri yok, Eymen yok. Onlar böyle, onlar uyuyorlar. Biz şu an bir yere.
Yeni bir köye taşındık arkadaşlar biz de.
Evet. Şu an
Arkadaşlar bu köyü koruyamayacağız galiba ama.
Evet.
Kardeşim kendimize korunaklı bir ev yapmalıyız.
Evet kardeş. Hem ben bu evi kırmamışlarım değil mi?
Yok, kırmayalım onu, böyle dursun. Gel. Arkadaşlar.
Kardeşim hemen yapmalıyız. Bugün geliyor, yarın değil.
Bakın şuraya yapalım bence Eylül.
Nereye?
Buraya. Neyle yapalım biliyor musun?
Neyle?
Netherite bloğu ile yapalım mı? Bak bununla. Elimdekiyle. Hem sağlam olur.
Evet. Bir dakika, senin aldığından nerede?
Şimdi arkadaşlar başlıyoruz hızlıca. Ağaç ev yapacağız.
Evet.
İnşallah bizim evimiz de patlamaz.
Ben de bak buraya yapıyorum.
Hayır, ikimizin evi de aynı olacak. Aynı evde yaşayacağız Eylül.
Ha.
Şöyle. Yardım et Eylül.
Tamam.
Arkadaşlar bu Eylül de hiç yardım etmiyor ya.
Arkadaşlar oyunum birazcık donuyor. Ondan bir şey olmaz diye tahmin ediyorum. Ya Bombardiro niye saldırsın? Ben inanmıyorum Eylül sana. Ama
İnanmazsan gelecek.
tamam, bekleyelim, gelir mi? Yapalım evimizi.
Tamam. Ya yanlışlıkla ben reklama bastım.
<laughs>
Geri geliyorum bir dakika.
Arkadaşlar cam koymayacağız.
Evet. Çünkü cam koyarsak evimiz mahvolur değil mi?
Aynen, görebilir.
Ve evimiz...
Ama aslında şöyle koyabiliriz bak. Şöyle iki delikten giremez zaten.
Evet.
Dur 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 diye dur diye. Ya bu Bombardiro nereden çıktı Eylül? Ben sana inanmıyorum.
Gelince inanacaksın.
Tamam. Reklam çıktı arkadaşlar, bir dakika. Tamam.
Annemin telefonuna bir şey olmuş. Bak.
Şöyle yapsak.
Ya bu şey çıkınca ben çok rahat duruyorum ya. Şuralara da koy.
Arkadaşlar şimdi yapıyoruz. Eylül gelecek diyor. Ben inanmıyorum ama.
Şuradan bir şey çıkarsa ben çok rahat oluyorum ya. Ellerim ağrıdı bunu yapmaktan.
Arkadaşlar Eylül'ün elleri ağrımış.
Hemen bloklardan bahsetmiyorum ha. Şuradan bir şey çıkıyor ya, ondan bahsediyorum. Ya çıkma çıkma çıkma.
Arkadaşlar Eylül sinir krizi geçiriyor.
<laughs>
Arkadaşlar Eylül bağırıyor. Kızdım ben de yani. Kızmadım da. Arkadaşlar evimiz bitti. Böyle oldu. Ama köyü göremiyoruz ya belki.
Hani şuradan şu delikten geliyorum.
İnşallah buradan Bombardiro girmez. Ey sen bir renk seç.
Tamam. Pembe.
Pembe mi?
Hı hı.
Tamam bir dakika. Ben de turuncu.
Ya.
No.
Al, burası senin yerin.
Kendi kalbi geçiriyorum.
Arkadaşlar Eylül sinir kalbi geçiriyormuş. <laughs> Arkadaşlar Eylül daha bebek.
Emin bir denk çek.
Eylül yaptık ya.
Ama halı değil bu. Yatak. Bir denk geç.
Eylül yatağımı kendim koyarım.
Bir denk geç.
Yatağımı kendim koyarım.
Nerede ya? Uğraştırmadan hangisi?
Turuncu.
Tamam. Ben de mor.
Al koydum ben kendi yatağımı. Şimdi arkadaşlar hızlıca yapalım.
Ya. Ben çıkıp geri gidiyorum ya.
Arkadaşlar oyunda bir hata oldu. Eylül çıkıp geri giriyor.
Galiba. Bak. Galiba. Bak bu Minecraft inletin miydi?
Şimdi yapıyorum. Arkadaşlar şuraya da setimi koyayım. Ne olur ne olmaz.
Bir dakika. Bir iki başlatın da ben de yapacağım. Geliyorum. Geldim.
Tamamdır.
Emin yiyecek falan da lazım olur değil mi? Arkadaşlar benim adım Emin Eylül. Benim abim var. Onun adı da Emin.
Arkadaşlar şuradan altın elma da alalım. Büyülü altın elma. Ne olur ne olmaz.
Arkadaşlar yarın domlar geliyor bize. <laughs> Ya.
Arkadaşlar Eylül evini yapamıyor. Eylül çıkıyor oyundan. <laughs>
Çıkmayacağım da şu reklamlar beni sinir ediyor. Tamam.
Arkadaşlar 2 dakika Eylül evini yapsın.
Ya.
Bekleyelim biz de bir. Ondan sonra videoyu açarım geri. Bye. Daha gelmedi Bombardiro Eylül'ün dedi. Şimdi ev zırhını koyuyor. Evini yapmaya başladı daha yenice. Telefonda bayağı bir sıkıntı var. Buraya da giriş çıkış yaptık. Arkadaşlar. Ben de elitra olacak. Kaçmak için. Eylül'de takar mı bilmiyorum.
Ne ki?
Şöyle hop şehre bakalım bir şey var mı? Şu an bir şey yok arkadaşlar köyümüzde. İnşallah bir şey de olmaz yani. Yaratıcılıktayız. Kapanabilir yaratıcılığımız. Bakalım. Çok güzel oldu evimiz.
Ben kılıcımı da koydum. Eminim oraya git.
Bakalım ne varmış dışarıda.
Ya Eylül gel de evini yap ya.
Ya ben burada bir şey yapıyorum.
Gördüğünüz gibi burada manzara var arkadaşlar. Yani buradan izleyeceğiz. Eylül evini yapsana.
Ya yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum.
Yapmıyorsun, anca zırh koyuyorsun.
Ya tamam, tamam.
Yok tamam tamam tamam.
Bok mu yapayım Emin, bok mu yapayım?
<laughs> Nereye yatak koyacaksın?
Ben nereye koyacağım? Ben buraya koyacağım. Yatağım da mor olsun ya.
Sana şey koyayım mı?
Olmuyor. Şuraya halı koysana geri.
At. At, ben koyarım.
Al. Arkadaşlar böyle mağaradan. Çabuk yap. Bombardino az kaldı geliyor.
Tamam, bitti arkadaşlar evlerimiz. Şimdi 2 dakika geliyoruz. Hızlıca Eylül evini falan yapsın. Bye. Burada ne oluyor? Eylül 2 dakika çek şunları ya. Bunlar ne? Arkadaşlar bombardirolar gerçekten gelmiş. Bizi fark etmiyorlar Allah'tan. Arkadaşlar fark etti. Biri fark etti.
Saklanamamıştım. Hemen ben sana demiştim.
Arkadaşlar gerçekten geldiler. Buradalar bakın.
Aa, birisi fark etti.
Arkadaşlar ben saldırmaya gidiyorum.
Ben de dörtüm giyeyim.
Hadi bakayım. Ve çıktık. Gelin lan buraya. Arkadaşlar hayır. Lan bunların da bombasını önerebiliyoruz. Aynı gazlardaki gibi. Gelin lan. Gel gel. Arkadaşlar bunlar gelmiyor ya. Şöyle ben size geliyorum lan o zaman. Havai şeyim de yok ki. Arkadaşlar vuramıyorum, vuramıyorum. Hayır. Köye geri geldik. Kurtarmak istiyoruz köyü. Patates alak patates.
Dedim. Golem korusana göre golem. Mal mısın? Of. Arkadaşlar çok güçlüler. Aha bir tanesi havada.
Lan attım al.
Eylül ölüyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben geri gidiyorum evimize. Ay iskelet sen ne geziyorsun burada? İskelet bir dur. Bir vursam öleceksin. Arkadaşlar geldim. Geldim de bloğumuz yok ya. Evi biz niye ağaç ev yaptık? Aha burada biri. Gelin lan. Hayır vuramıyorum. Arkadaşlar bunlar ne biçim bombardiro çakmaya resmen.
Ben bir daha çıkmam valla. Öldüm çünkü.
Arkadaşlar Eylül ölmüş.
Az kalsın ölecektim.
Bana da vuruyorlar, bana da vuruyorlar.
Evdeyim valla, kurabiyemi yiyeceğim.
Arkadaşlar çocuk evde kurabiyesini yiyor. Bu ne biçim rahatlık. Çocuğun rahatlığa bak. Ben burada altıma blok bile koyamıyorum.
Lan kim geliyor?
Tamam. Arkadaşlar bombardirolar gitti galiba desem de burada varlar daha. Bana bakıyorlar. Gel gel. Ateş dayanıklılığım var ki.
Bak gördün mü? Bombardino çok iyi değilmiş. Bomba attı. Gördün mü?
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Evet yani köyümüz gitti. Her şeyimiz gitti.
Evet arkadaşlar.
Ve
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
evet abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir de kalp atmıyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Aşağıdaki tuşa basmayı unutmayın. Bye bye.
Bay bay.